Çanakkale'ye son 3 saat 70 kilometrenin altına düştük. Nihayet bugün güneşi yakaladık. Rüzgarsız güneşli bir gün. Çanakkale'ye, şehitlerimize, atamıza selam götürüyoruz. Umarım onlar da kabul eder. Harika bir gündü, harika bir turdu. Hava şartları zorladı ama yine de bu ekibin içinde olmak, bu ekibin bir parçası olmak çok büyük keyif verdi. Nice turlara inşallah sağlıklı, daha güzel günlerde diyorum.
Senden de birkaç şey alabiliriz, kelam alabiliriz.
Sadi Hocam, Çanakkale turu maşallah çok iyi gidiyor. Çok güzel performans gösterdi. Ekip arkadaşların her birisi gerçekten harika. Samimi olarak söylüyorum. 800-900 kilometre değil bu performans herhalde 1600 kilometre Türkiye'ye baştan başa geçer. Çanakkale tabii çok özel bir duygu. Geçen sene de gelmiştik. Bazı etaplarında ben şanssızlıkları yaşamıştım. Arabaya binmek zorunda kalmıştım. İçimde kalmıştı. Elhamdülillah şurada yaklaşık 70 kilometre kadar bir yolumuz kaldı. Öyle tahmin ediyorum ki kazası belası varacağız. Orada anıtta duamızı yapacağız inşallah. Sağ salim Konya'ya döneceğiz. Bisiklet sporunu en güzel şekilde, daha az riskli şekilde yaparak yolumuza devam edeceğiz. Selam ve saygılar bütün arkadaşlara, dostlara.
Evet.
Tarihten biliyoruz ki Çanakkale'de yalnızca Mehmetçikler yatmıyor. Dünyanın dört bir tarafından ana kuzuları Mehmetçik'le koyun koyuna yatıyor. Artık onlar da bizim evlatlarımız. Onları da birer kardeş olarak kabul ettik. Geçmiş kırgınlıkları, kötülükleri unuttuk. Yani yalnızca selamı Mehmetçiklere değil, bu vatanı bizlere armağan eden kardeşlerimize değil, aynı zamanda onlara da götüreceğiz. Koyun koyuna birlikte yatsınlar diyorum artık.
Çanakkale sonuncu gündeyiz. 6. günde. Önümüzde 75 kilometre falan yol kaldı. İnşallah bugün bitireceğiz. 3 gibi falan. Akşama Sadi hocamın misafiri olacağız köyünde. Bir şehitlikleri dolaşacağız. Hepimiz başarıyla bitireceğimize inanıyorum. Sonuna getirdik, inşallah dönüşümüzde sağ salim olacak. Başarılar dilerim.
Arabalar. Ha, çok güzel. Evet. Araba mı bu? Bas.
Bayır, cayır diye kopartıyoruz.
Lapseki.
Lapseki'ye girmek üzereyiz.
Stop. Süpersiniz. Tek sıra. Sırayı bozmayın. Şimdi gene yapacağım aynı şekilde. Evet abi.
Ahmet 20'ye çek, 25'e.
Geç. Geç abi.
Arkada kalan fazla kardeş.
Evet. Sohbetinize dayanamadım. Dedim video yapayım.
Güzel.
Nasıl keyifler?
Gayet güzel.
Sadi hocam gayet güzel, müthiş.
Hava çok güzel. Rüzgar arkanızdan esiyor.
Aha.
20 ile tırmanıyordunuz demin, farkında değilsiniz. Yani süper.
Havayı yakaladık.
Bugün keyfini çıkarıyorsunuz değil mi?
Hocamız Sadi Hoca olunca 20'li de çıkarız, 25'te de çıkarız, 30'da da çıkarız.
Evet. Evet.
Biz bu işe başladığımızda 7 ile çıkıyorduk Sadi Hocam.
Aa, sağ olasın, sağ olasın. Evet.
Havayı yakaladık. Baba yolu da gördük. Yani yolun sonu göründü.
Evet, hedef göründü.
Öyle olunca bu kalp daha çok kan pompalamaya başladı. Enerji akıyor. Konya'ya geri bisikletle mi dönsek ne yapsak diyorum ben.
Olabilir.
<laughs> O kadar enerjik hissediyorum.
Eşref, tabelaya göre turu alır. Tabelayı görene turu yazacağız. Kaçtı Eşref, gördün mü?
Eşref'e söyle anahtarını almaya geliyor.
He?
Eşref'e söyle anahtarını almaya geliyor.
Tamam. Tamam.
Ama bayağı yol almış ya.
Vallahi bilmiyorum, bak turu yazacağız Eşref'e. Gitti. Adama ne diyordun? Öyle gitmek yok ha? Eşref az kaldı. Adem anahtarı alacağım diyor ekibe. Dedim tabelayı gören turu alır, yazarız ona. Adem diyor söyle ona diyor. Anahtarını alacağım diyor. Dedim sen onu yakalayamazsın. Geliyorum dedi. Son yokuş abi. Tabelaya biz geleceğiz. Tabelada bekleyeceğiz. Orada kim gelirse turu ona yazacağız, tamam.
Tamam.
Hadi bas. Bas şey. Evet. Eşref turu sana yazdık. Turu sana yazdık. <laughs>
Evet, 800 kilometre bitti arkadaşlar. Konya Çanakkale. Çanakkale'ye girdim.
Evet.
Arkadaşlarıma teşekkür ederim.
Turu da sana yazdık. Turu da sana yazdık. Hayır. Adem.
Abi turu yazdık Eşref'e.
Ha yaz Eşref'e.
Ya.
Adamın hayatı oyun ya. Nereye yetişeceksiniz? Diğer adama bak.
Oğlum bu barbaza olan benim dedem ya.
Kardeşim bak, savaş hile ve taktikle kazanılır, tamam mı?
Sen hile ve taktiği görürsün bundan sonra.
Gel gel.
Çak geçmiş olsun kardeş.
Hadi tebrikler bakalım.
Kardeşim Allah razı olsun. Abi de geçmiş olsun, tebrik ediyorum.
Gel gel, şimdi ben güzel bir poz buldum, gel. Bak bak bak, geldim buraya bunu yaptım. Gel beyler şöyle yapalım şunu. Gel al bisikletleri gel.
Ben de geleyim geleyim.
Ya eksik var mı? Oğuzhan yok.
Oğuz abim yok daha gelmedi.
Abi fotoğrafta mısın? Video